Merhaba sevgili canlar. 9. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Doğa ve kimyadaydık arkadaşlarım. 3. dersimizdeyiz. Su ve toprak kirleticileri. 1. Plastikler. Plastik maddeler doğada çok uzun yıllar bozulmadan kalabilir. Bu nedenle doğaya atılan ya da insan faaliyetleri neticesinde doğaya karışan plastik maddeler toprak ve suda birikerek kirliliğe neden olur. Flor ve klor içeren polimer maddeler, teflon ve polivinil klorür gibi toprağa atıldığında güneş ışığının etkisiyle zehirli gazlar yayar. Bu gazlar hem hava kirliliğine hem de yağmur yoluyla su kirliliğine yol açar. Deterjanlar. Temizlik maddeleri arasında bulunan deterjanlar sabun gibi doğal olmadığı için çevreye bırakıldığında kolay bozulmaz. Arkadaşlar sabunun ham maddesi neydi? Bitkisel ya da hayvansal yağlardı. Ama deterjanın ham maddesi nedir? Deterjanın ham maddesi petroldür. Bu yüzden nedir arkadaşlar? Doğada uzun yıllar boyu bozulmadan kalır. Bu yüzden ne yapar? Bu da su ve toprak kirliliğine sebep olur. Mikroorganizmalar tarafından kolayca parçalanamaması atık sularda deterjanların zaman içerisinde içme suyu kaynaklarına karışmasına neden olur. Ayrıca deterjanların yapısında bulunan fosfatlı bileşikler suda yaşayan bitkilerin anormal hızda büyümesine sebep olur. Bitkiler ortamdaki oksijeni kullanarak suda oksijen miktarının azalmasına ve sudaki diğer canlıların bundan olumsuz etkilenmesine ne yapar? Sebep olur. Arkadaşlarım gelelim organik sıvılara. Pestisitler, kuru temizleme veya metal sektöründen gelen atıkları damıtma kalıntıları, yağlar, petrol türevlerini içeren sıvı atıklar ve içten yanmalı motorların yağları organik sıvı atıklar arasındadır. O zaman organik sıvı atıklarımız nelermiş? Pestisitler, kuru temizleme veya metal sektöründen gelen atıklar, damıtma kalıntıları, yağlar, petrol türevlerini içeren sıvı atıklar ve içten yanmalı motorların yağları organik sıvı atıklar arasında. Bu atıklar suya veya toprağa karıştığında suda çözülmüş oksijeni kullanan mikroorganizmalar tarafından parçalanır. Ancak bu durum zamanla sudaki oksijen miktarının düşmesine sebep olur. Böylece suda yaşayan bitkiler ve hayvanların ihtiyaç duyduğu oksijen zamanla tükenir. Bitki ve hayvanların yaşamı ne olur? Tehlikeye girer.
Sevgili canlar, gelelim ağır metallere. Birçok endüstriyel faaliyetler sonucunda kadmiyum, kurşun, civa ve nikel gibi bazı ağır metaller suya ve toprağa karışarak kirliliğe neden olur. İçme suyu ve gıda zinciriyle insan vücuduna giren bu metaller kalp hastalıkları, hipertansiyon, böbrek hastalıklarına sebep olur. Endüstriyel atıklar arkadaşlar, çeşitli endüstriyel faaliyetler sonucu oluşan endüstriyel atıklar da su ve toprak kirliliğine sebep olur. Endüstriyel atıkların başında sodyum hidroksit, sülfürik asit, sodyum sülfür, sodyum kromat gibi kimyasal maddeler gelir. Bu kimyasallar dolaylı yoldan vücuda temas ettiklerinde kızarıklık, tahriş, alerji, yanık gibi rahatsızlıklara yol açar. Arkadaşlar geldik tarım ilaçlarına. Zararlı böcekleri öldürmek. Kullanılan çeşitli tarım ilaçları yararlı canlıların da yok olmasına sebep olur. Toprak kirliliğini arttırır. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Tarım ilaçlarını tarımda verime engel olan zararlı böcekleri öldürmek için kullanıyoruz ama o ilaçlar zararlı böcekler yanında yararlı olan canlıların da yok olmasına sebep olur ki bu da ne yapar? Olumsuz etkiler doğurur. Bütün dünyada uzun yıllar boyunca en çok bilinen böcek öldürücü DDT idi. Yani diklor, difenil, triklor etan idi. Doğada çok uzun yıllar yok olmayan bu bileşik daha sonra sulara karışarak önce küçük canlıların, sonra onları yiyen balıkların, en sonunda da balıkları yiyen insanların zarar görmesine sebep olur. <laughs> Çevreye zarar veren kimyasal kirleticilerin etkilerinin azaltılması için neler yapmalıyız? Havanın, su kaynaklarının ve toprağın kirlenmesine neden olan zararlı maddelerin kullanımına yönelik bazı önlemlerin alınması gerekir. Hava, su, toprak kirliliğini azaltmak ya da ortadan tamamen kaldırabilmek için şunları yapmalıyız. Ağaçlandırma çalışmalarına çok ciddi önem vermeliyiz. Özellikle hava kirliliğinin yoğun olduğu yerlerde yeşil alanları arttırmalıyız.
Plastik poşet kullanımını mümkün olduğunca azaltmalıyız ki ne oldu? Devletlerin buna yönelik çalışmaları bu son yıllarda arttı. Plastik şişeler, ambalajlar, poşetler, taşıma çantaları ve diğer malzemeler doğaya atılmamalı arkadaşlarım. Geri dönüşümler için toplanıp gönderilmeli. Çeşitli gıda maddelerini kızartmak için kullanılan kızartma yağları doğrudan lavaboya dökülmemeli, geri dönüşüme kazandırılmalı. Sanayi ve iş merkezleri mümkün olduğu kadar yerleşim yerlerine uzak olmalı. Kişisel vasıta kullanımı yerine toplu taşıma yaygınlaşmalı, elektrik taşıma araçları geliştirilmeli ve kullanılmalı. Fosil yakıt kullanımı yerine enerji kaynağı olarak güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji kaynaklarına önem verilmeli. Bina, ev, iş yerlerinde ısı yalıtımına çok önem verilmeli ki enerji israfına neden olan faktörler ortadan kaldırılsın. Bitmiş piller çevreye atılmamalı, geri dönüşüm kutularına bırakılmalı. Endüstriyel faaliyetlerde fabrika bacalarına zararlı gaz salınımını engelleyen ya da azaltan filtreler ne olmalı? Takılmalı. Arkadaşlarım, gelelim konuyla alakalı biraz örnek soru çözmeye. Birinci örneğimiz ne arkadaşlar? Flor ve klor içeren, birincisi flor ve klor içeren polimer maddeler toprağa atıldığında güneş ışığının etkisiyle ne yapardı? Zehirli gazlar yayardı. Yukarıda verilen maddeler ile ilgili. Arkadaşlar flor içerenler teflonun yapısında, klor içerenler ise polivinil klorürün yapısında var. Bu yüzden biz örnek olarak teflon ve polivinil klorürü yani PVC'yi verebiliriz. Ne demişiz? Verilen maddelerle ilgili hangileri doğrudur? Bir doğru. Zamanla atmosfere verdikleri gazlar hem hava kirliliğine hem de yağmur yoluyla su kirliliğine sebep olur ki bu ifademiz de doğrudur. Ama bunlar ağır metal değildir arkadaşlarım. Flor ve klor zaten metal değil, ametal elementlerdir. O zaman doğru cevabımız 1 ve 2. ifade oldu. Aşağıda verilen maddelerden hangisi ağır metallere örnektir? Arkadaşlarım ağır metallerimiz kimlerdi? Kadminyum, kurşun, civa ve nikel gibi maddelerdi. O zaman burada kim var? Kadminyum ağır metalimiz Denizli'de var. Geldik arkadaşlarım başka bir örneğe. Deterjanlar ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar deterjanlar bir petrol ürünüdür. Arkadaşlarım Deterjanlar organik maddedir çünkü yapısında ne var? Fosil maddelerin, yani petrol var. Petrol olduğu için nedir? Organik madde. Ama doğal değildir. Yani hayvansal ve bitkisel yağlardan elde edilmez. Çevreye zararlı mıdır? Zararlıdır. Doğru cevabımız 1 ve 3 olur. Zararlı böcekleri öldürmekte kullanılan çeşitli tarım ilaçları yararlı canlıların da yok olmasına sebep olur. Toprak kirliliğini arttırır. Yukarıda özelliği verilen madde aşağıdakilerden hangisiydi? Arkadaşlarım DDT dediğimiz diklor, difenil, triklor etan bileşiğimiz neydi? Zirai ilaçtı. Uzun yıllar boyu kullanılıyordu. Ama en büyük sıkıntısı neydi? Zararlı böcekler yanında faydalı olan, yararlı olan canlıların da ölmesine sebep oluyordu. Bu yüzden doğru cevabımız Edirne olur. Arkadaşlarım geldik başka bir örneğimize. Arkadaşlar sodyum kromat ile ilgili sodyum kromatımız neydi arkadaşlar? Bir endüstriyel atıktı. Hangileri doğrudur demişiz? Bir doğru. Su ve toprak kirliliğine sebep olurdu, bunlar doğrudur. Vücutla temas ettiklerinde kızarıklık, tahriş, alerji ve yanık gibi rahatsızlıklara sebep olurdu ki bu ifadeler doğru. O zaman doğrularımız 1, 2 ve 3 olur. Sevgili canlar geldik. Pestitler, kuru temizleme veya metal sektöründen gelen atıklar, damıtma kalıntıları, yağ, petrol türevleri içeren sıvı atıklar, içten yanmalı motorların yağları. Arkadaşlarım biz bunların hepsine ne diyorduk kısaca? Organik sıvılar diyorduk. O zaman doğru cevabım Bursa olur. Arkadaşlarım ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın, iyi günler, hoşça kalın.